Adrasan'dan tekrardan günaydın. Denizlere doyamadık. Bugün de Adrasan'ın diğer koylarını tekneyle geziyor olacağız. Haydi başlayalım.
Into the wild again. Tell me, when does it end? Hot under the shadow, the shadow of the morning. Into the break of dawn, we are gonna carry on. Covered by the daylight, it's alright. We are rushing head on, all your worries.
Turumuz güzel başladı. Kaptanımızdan da bilgileri aldık. Adrasan şu an arkamızda kaldı. Adrasan'a veda ediyoruz. İlk yakında bir yere uğruyoruz değil mi abi? Adrasan'a çok uzaklaşmadan. Kargıcak Koyu. İlerisi Kargıcak Koyu. Oraya gidiyoruz şu an. Bir tane tekne var.
We are rushing head on, all your worries be gone. We are running straight out into the wild, following the dancer, searching for an answer. We are running straight out into the wild, into the wild, running on, running on, into the wild, running on. Come on, come on.
İlk durağımız Kargıcak Koyu'na veda ediyoruz. Çok güzel bir koy hakikaten. Çok beğendim. Bu koyun üzerinde Adrasan Kalesi var. Ee, şu dağın ismi de Mazı Dağı. Evet, ikinci durağımız Akseki Koyu'na doğru gidiyoruz şu an. Burası da popüler bir koy. Bizden önce gelen tekneler var. Tur teknelerin muhakkak uğradığı koylardan bir tanesi de burası.
Now that I'm looking back, I can see all the signs I tried to fill in the cracks that were spread in my mind, but I was all out of hope, lost in an endless.
Evet, ikinci durağımız Akseki'den ayrılıyoruz. Şimdiki rota Korsan Koyu.
Aynen.
Atilla abi, bu katamaran mı normal tek yat mı abi?
Yat yat.
Yelkenli. Ha, kiralayıp da bu yelkenlilerle gelebiliyorlar. Evet. Büyük bir keyif ya. Çok güzel bir yer seçmişler ama kendilerine.
I never left a stone unturned, trying to find some In this crazy world, I feel like I was never heard.
Evet, fokların yaşam alanına geldik ama şu an maalesef fok yok burada. Ya daha önce foklar yaşadığı için bu mağaranın ismi Fok Mağarası. Mağara ileri doğru devam ediyor. Evet, burası da fokların ikinci mağarası. Evet, dalışçıların en çok kullandığı dalış noktasından bir tanesine geldik. Burada duvar dalışı yapılıyor. Erol abi, elli metreye kadar mı dalıyorlar? elli metreye kadar burada duvar dalışı yapıyor dalgıçlar geldiklerinde. Evet, çok heybetli. Muazzam bir görüntü var. Yani Adrasan'da dalış konusunda oldukça iyi bir yermiş. Gezdikçe, burada vakit geçirdikçe bunu daha iyi anlıyoruz. Yanımızdaki küçük adanın ismi de Pırasa Adası. Nereden geliyor abi ismi?
Üstüne pırasa yetişiyor.
Hadi canım.
Ha.
Üstüne pırasa yetişen bir ada. İsmi de oradan geliyor.
Zamanında kuşlar, şeyler, martılar taşımış her tarafı şey.
Ha, zamanında martılar tohumlarını taşımışlar ve şu an adada pırasa yetişiyor.
Now that I'm looking back, I can see all the signs.
Korsan Koyu'na geldik. Burada yerin altında çok amfora var. Ee, eskiden burada çok zeytin ve zeytinyağı ticareti yapılıyormuş. Ee, ve bunlar teknelerle taşınıyormuş. Hava bozduğu zaman tekne batmasın diye bu amforaları şu an üstünde bulunduğumuz suyun içerisine atıyorlarmış, değil mi abi? Burada dalış yaparsanız suyun içerisinde, suyun altında daha doğrusu birçok amfora var. Korsan Koyu'na da elveda diyoruz. Çok güzel bir yermiş burası da hakikaten. Korsanlar buraya sığınıyor muymuş abi zamanında? Nefis bir yer. Evet, şimdiki durağımız Sazak Koyu. Hemen şu burnun arkası. Burası da cennetten bir parça. Of! Şahane.
Cause you got me feeling like, like I'm lucid dreaming, got me flying high. Cause I can't believe that I get to have you Close on an endless road, I'm levitating now. In one of those lucid dreams.
Havada mis gibi. Şansımıza çok tatlı bir rüzgar var. Da karayoluyla nereden geliyorlar acaba buraya? Sazak Koyu. Ya bu arada Olimpos hemen arkamız. Olimpos'a da çok yakın bu koy. Adrasan'a da çok yakın. Ya böyle sessiz sakin bir koy arıyorsanız aracınıza gelebiliyorsunuz buraya. İzninizle bir denize gireyim ben de. Her yeri çekmekten denize girme fırsatımız olmadı. Bu sondan bir önceki durduğumuz yer değil mi Erol abi? Bundan sonra da ileride Ceneviz Koyu var. Oraya gireceğiz. Ceneviz'in arkası zaten Olimpos. Allah su nefis.
Of pardon reis.
Allah.
Ola, olabilir ya.
Atlayayım mı abi buradan?
Atlayabilirsin, sıkıntı yok.
Derin midir?
Yok yıkama. Lepez atlama, ayak atlayabilirsin.
Tamam.
Lepez atlasan sıkıntı olabilir belki.
Öyle mi?
Ha.
Şöyle bir küçükten bir dalayım ya. Çekiyor musun?
Olur.
Evet.
Hadi bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Çakıl.
Evet.
Çakıldı mı?
Evet.
Şöyle bir saatlik yolculuk yaptık. Kaç tane koy geçtik ya. Hepsi de şahane yani koylar.
Hepsi birbirinden güzel.
Evet, hepsi birbirinden güzel. Su cam gibi. Pırıl pırıl tertemiz. En güzel tarafı da bu. En burada popüler balık hangisi Atilla abi?
Akya, kuzu.
Akya. Kuzu dediğimiz nasıl bir şey Erol abi?
Aynısı ya, uzun böyle şey. Ben sana fotoğrafını göstereyim.
Evet. Bir de evet.
Rengi biraz sarımsıdır yani böyle.
Yakışıklı bir balık vardı ya.
Evet.
Şöyle üstü böyle yelken gibi böyle.
Lamburga olabilir mi?
Lambuka, bravo abi.
Lamburga burada çok çıkardı. Şimdi bu zamanı geçti.
Of, çok yakışıklı bir balık abi.
Evet. Aha, lamburga.
Ama o çok şey diyor ya. Oltayı dolaştırıyor. Bir kere çıktı mı o çok
Hareketli balık.
Evet.
hareketli balık.
Kılıç gibi değil mi? Kılıçgillerden mi yoksa?
Evet, aynen, aynen o tipte. Aha.
Evet.
Burada burada çok çıkar ama zamanı geçti şimdi.
Evet. Su sıcaklığı da çok güzel ya. Yani sıcak değil, soğuk değil.
Bu şimdi serin zamanı. Sen Temmuz'da gel, burası aynı hamam gibi.
Aynen. Temmuz, Ağustos'ta ben çok buraları tercih etmiyorum abi.
En güzel Mayıs.
Evet.
Nisan, Mayıs, Haziran.
Katılıyorum sana. Nisan, Mayıs, Haziran, Ekim. Burada Aralık'ta bile girilir mi Erol abi denize? Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Üşümezsin suyun içinde.
Denizden çıkın da biraz şey dersin ama suda sıcak.
Hemen havlunu giy diyorsun abi.
Kahveler hazır. Erol hadi kahve hazırla.
Kahveler hazır. O zaman kahve zamanı.
Çantada.
Ben biraz daha yüzeceğim ya.
Ben bilmiyorum.
Ben çantada.
Bırakamıyorum suyu. Çok güzel.
N I C U. Yeah, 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 yeah. Siempre un
No te mentí, te mentí. Ya no hay nada que me asombre. Malo porque siempre confío en ti.
Vallahi yüzmelere doyamadım. Su çok güzel. Ama kahveye de ayrı diyemeyeceğim.
Abi kahvenin yanından da içebilirsin. Yüzerek. Köpek de vurur.
İyi fikir ya.
He?
Aynen. Suyun içinde olayım ben.
Tabii. Sen suyun içinde ol orada.
Tamam.
Aynen.
Aynen buradan içeyim ben. İşte bu. Çok teşekkürler abi.
Şimdi kaşık veriyorum abi.
Kahvemiz geldi.
Bir saniye karıştırılıp değil.
Öf.
Çok iyi değil mi ya?
Nefis. Ellerine sağlık abi.
Evet. Aynen. Şeker.
Şeker ben kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun. Karıştırabilirsin direkt.
Ben de
Siz?
Ben alırım bir tane.
böyle iyi.
Alo.
Sazak Koyu'nun hemen yanında tatlı su çıkan yere geldik. Şifalı olduğu söyleniyor bu suyun. Hemen şu küçük kaya parçasının arkasından tatlı su çıkıyor, içilebilir.
İçebilirsiniz.
Şurada. Mide ağrısı, basur, her şey şifalı bu su.
Tuzlu mu?
Su biraz tuzlu. Yani ben içemedim, yüzümü yıkadım. Ama şifalı olduğu söyleniyor. Ee, sindirim sistemi hastalıklarına mı iyi geliyordu abi?
Evet.
Evet, mide bağırsak e, hastalıkları iyi geldiği söyleniyor. Bu da farklı bir tecrübe oldu bizim için. Biraz tuzlu su içmiş olduk. Buradan da Ceneviz Koyu'na gidiyoruz.
N I C O. Yeah, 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 yeah. Siempre un perdón, no te mentí, te mentí. Ya no hay nada que me asombre. Malo porque siempre confío en ti, confío en ti. Y te conozco, oh, oh, solo el nombre. N I C O. Me dice que me ama cuando hay nubes grises, nubes grises. Pero me saludan más las olas del mar. Olas del mar. Ella.
Sırada Ceneviz Koyu. Tamam, buz gibi suyumuz da geliyor. Bu arada bu gezimizin son durağı da burası. Bu dağın arkası da Olimpos. Sonrasında Çıralı. Zaten Olimpos'ta Çıralı ortak plajı kullanıyor diyebiliriz. Burası şöyle çakıl. Zaten ayak seslerinden de duyuyorsunuzdur.
Cause you got me feeling like, like I'm lucid dreaming, got me
Flying high, 'cause I can't believe that I get to have you close. On an endless road, I'm levitating now. In one of those lucid dreams.
Ceneviz Koyu'nun diğer tarafına geldik. Ceneviz Koyu'nda güzelliklerden bir tanesi de bu. Çamur banyosu.
You gotta tell me what you did. I saw the world turning in my mind, oh, yesterday.
Nasıl?
Süper.
Yolunda mı her şey? Ceneviz Koyu'na gelirseniz çamur banyosunu unutmayın sakın. Kurudu mu sence?
Evet, biraz.
Bekleyin biraz daha.
Bence alabilir.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Yavaş yavaş meraklar gelmeye başladı. <laughs> Herkesin ilgisi çekmeye başladı çamur.
Like I'm lucid dreaming, got me flying high. 'Cause I can't believe that I get to have you close. On an endless road, I'm levitating now. In one of those lucid dreams.
Değişti ama biliyor musun cildi?
Ne güzel.
Evet, şu an daha böyle bir kaygan, daha böyle pürüzsüz gibi. Dondurma yiyelim ya.
İyi.
Değil mi? Hadi bir dondurma yiyelim o zaman.
'Cause you got me feeling like, like I'm lucid dreaming, got me flying high. 'Cause I can't believe that I get to have you close. On an endless road, I'm levitating now. In one of those lucid dreams. Wait, you gotta tell me what you did. I
Bugünkü tekne turumuzun son durağı e, Ceneviz Koyu'ndan çıktık yola. E, dönüş yolundayız şimdi. Dün de bir tekne turuna çıkmıştık. Suluada tarafına gitmiştik. Ben burayı daha çok sevdim. Daha çok yer gördük ve koylar e, o tarafa göre muazzam. E, yani iki tane tura katılabiliyorsunuz burada. Ya Suluada tarafına giden tura katılabiliyorsunuz ya da işte bu Korsan Koyu, Ceneviz, Sazak bu koyların olduğu tarafa gele, gelebiliyorsunuz. Ha, her ikisi de güzeldi. Ama tek bir tur e, katılma vaktiniz varsa e, bence burası daha güzel. Yaklaşık bir saat kadar yolumuz var. Bir saat sonra Adrasan'a varmış olacağız. Güneş tepelerin arkasında kaldı. E, bu görüntüsü de ayrı bir güzel. Huzurlu, sessiz, sakin.
Wow.
Oo,
Oo,
Maşallah.
ne yakaladık abi?
Abi
Öf,
oldukça büyük.
maşallah yedi kere abi.
öf, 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 öf.
Aa,
Bu kadar basit.
Öf, öf. Tut abi.
maşallah.
Olay bu.
Ama Erol seni öldürme lütfen.
Maşallah yedi kere.
O kendi ölsün.
Çok güzel bir balık ama.
Böyle bir şey
Yaratıyor.
Maşallah. O da aynı balık.
Oo.
Aynı balık.
Ha.
Oh oh oh.
Maşallah maşallah.
Abi rengine bakar mısın? O kadar güzel bir rengi var ki.
Güzel Erol, renge bak.
Masmavi. Turkuaz mavisi. Süper.
Aynı balık abi.
Wow.
İkiz.
Aysel ablacığım ellerine sağlık.
Rica ederim bebeğim, sizin için.
Oo. Bir palamut daha mı geldi abi?
Evet. Süper.
Çok güzel balık ya.
Büyük, büyüklüğü de güzel abi. Ya çok da küçük sayılmaz.
Evet. Çok güzel bir balık.
Atılır mı bir kere daha?
Ha.
Aysel ablacığım tebrikler. Evet, ikinci gün tekne turumuz bitti. Sağ olsun Atilla abi her yeri gezdirdi bize. Adrasanlı kendisi bu bölgeyi avcun içi gibi biliyor. Tam bir deniz adamı. Abi çok teşekkür ederiz. Tekne turu da yapıyor. Etraftaki koylara da götürüyor. Ee, balık turu da yapıyorsun değil mi abi?
Evet aynen.
Balık avlamak isteyenler de yine Atilla abiyle tura çıkabilir. Abi çok teşekkür ederiz.
Tamam oldu. İyi günler, iyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Aynen.
Evet tabii indirim.
Yukarıdan baktan ulaştığınızı söylerseniz kendisi indirimle yapacak size. Süperdi gezimiz. Görüşürüz abi.
Akşam vallahi bilmiyorum.
Tekne turumuzu bitirdik. Otele gittik. Üstümüzü değiştirdik. Cicilerimizi giydik ve nereye geldik? Sahilde kafe lounge'a geldik. Adrasan'da. Pancarlı ayran meşhur burada. Bir de salataları meşhur ama ben çok açım. O yüzden kendime bir hamburger ısmarladım. Çok güzel görünüyor. Fiyatları ortalama. Yani bu e, hamburger için otuz beş lira ödememiz gerekti. Ayran için de on lira. Ben çok açım. Deniz çok acıktırdı beni. Bu güzel hamburgerin ben bir tadına bakayım. Bana afiyet olsun. Adrasan'dan beşinci günün sabahından herkese günaydın. İlk gün Olimpos'ta kalmıştık. Son dört günde Adrasan'da bu tesiste kalıyoruz. Burası Sazlık Beach Otel. Adrasan'da konaklama ile ilgili bilgi aktarayım size. E, buradaki tesisleri üç kategoriye ayırabiliriz. Bir tanesi ırmak kıyısındaki tesisler. Bir tanesi denize sıfır tesisler, bir tanesi de denizden biraz uzak tesisler. Buraya insanlar özellikle deniz için geliyor. Çünkü bölgenin en güzel plajı burası, kum bir plaj. Buradan çok popüler tekne turları kalkıyor. O tekne turlarını zaten detaylı olarak anlatmıştık size. Kemer'den dahi buraya tekne turu için geliyor insanlar. Çok büyük otel yok, onu baştan söyleyebilirim. Genelde pansiyon, butik otel ve biraz da apartlar var diyebiliriz. Tesisler salaş, sabah kahvaltısı ve akşam yemeği alabiliyorsunuz. Yani burası aileler için uygun. Neden? Çünkü uzun bir plajı var. Deniz bir anda yükselmiyor. E, oteller genelde bahçe içerisinde. Yani çocuğunuza geldiğinizde burada rahat rahat siz mutlu, çocuk mutlu, güzel bir tatil yapabilirsiniz. Kahvaltıdan sonra ne yapacağız? Adrasan'da dere kıyısında bir şeyler içeceğiz. Oradan da Çıralı'ya geçeceğiz. Bana o zaman afiyet olsun. Nefis.
I really wanted to get it right, Trying to find some balance in my life, but I never really put up a fight.
Dere kıyısındaki tesislerin olduğu yere geldim. Bu dere boyunca sağlı sollu tesisler var burada. Hatta bir kısmı böyle derenin içerisine de oturulacak alanlar yapmış. Oldukça keyifli. Etrafta ördekler, su sesi ve yeşillik. Bu tarz yerleri seviyorsanız burası sizler için uygun olacaktır. Hatta burası biraz daha serin oluyor. Yazın o sıcak günlerinde ağaçların altında, gölgede keyifle vakit geçirebilirsiniz. Buradan Çıralı'ya geçeceğiz. Çıralı'da pek vakit geçirmedik. Orada da görmemiz gereken yerler var. Akşam üzeri de meşhur Yanartaş'a geçeriz. Evet, Çıralı'dayız. Çıralı ile ilgili neler anlatayım size. Ee, buranın en çok öne çıkan tarafı üç kilometreden fazla güzel bir kumsala sahip olması. Ee, incecik bir kum var. Sadece denize girerken birkaç metre taşlık var. O taşları üstünden denize giriş yapabiliyorsunuz. Bu plajın güney tarafında Olimpos var. Kuzey tarafında da yine küçük bir tepe var. Yani iki tepe arasında bir üç kilometreden fazla bir kumsal diyebiliriz buraya. Aynı zamanda bu kumsalda karette karettaların yine üreme merkezi. Sahilde şu an oturduğumuz yer sahilin tam ortası. Burada sıra sıra yan yana restoranlar var, kafeler var. Bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz burada. Buradaki tesisler Adrasan, Olimpos, Çıralı bir mukayese edersek bölgenin fiyat olarak en yüksek tesisleri burada. Lüks olarak da yine en lüks tesisleri burada diyebiliriz. Tabii ki lüksten kastım şu, turizmden önce narenciye ile meşgul olunduğu için genelde portakal, mandalina bahçelerin içerisine tek katlı bungalovlar inşa edilmiş. Yani burada tek kattan fazla bir yapı yok. Çok geniş bir alanda size ait müstakil küçük bungalovlar diyebiliriz. Oralarda konaklıyorsunuz. Gece hayatı konusu burada da neredeyse hiç yok. Yemek seçenekleri de bahsettim. İşte şu an bizim bulunduğumuz alanda bir de girişte o alandaki restoranlarda bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Çıralı ismi de şuradan geliyor. Taşların arasından çıkan alevler var. Metan gazı yanıyor aslında. İsmi de oradan geliyor. Biz de akşam üzeri orada olacağız. Akşam üzeri orada tekrardan görüşelim. Yanartaş'a geldik. Aşağıdan yaklaşık bir kilometre yukarıya tırmandık. İdman kesinlikle gerektiriyor. Bence akşam üzeri gelin, öğle sıcağını yemeyin kesinlikle. Türkiye'de başka bir yerde sanırım böyle bir görüntü yok. Onun için gelinebilir. Giriş dokuz T L. Tepenin yamacında birden fazla noktada, yaklaşık beş altı tane noktada buna benzer alevler kayalıkların arasından çıkıyor. Oldukça da popüler. Akşam üzeri özellikle insanlar akın akın buraya geliyorlar. Son günden herkese selamlar. Her güzel şey gibi Olimpos, Adrasan, Çıralı gezimizin de bugün son günü. Ee, giderken Faselis Antik Kenti'ne uğradık.
Adrasan'a yaklaşık on beş kilometre mesafede. Bu antik kent İsa'dan önce yedinci yüzyılda Romalılar tarafından kurulmuş. Uzun yıllar Likya'nın da doğu kıyısının en önemli limanıymış burası. Üç tane limandan oluşuyor. Kuzey Limanı, Güney Limanı ve korunmuş liman. Adrasan, Olimpos, Çıralı bu yakın bir bölgeye geldiğinizde hem tarihi kalıntıları görmek için hem de bu güzel plajlarda denize girmek için Faselis Antik Kenti'ne gelmelisiniz. Müze kartınız yoksa kırk beş lira giriş ücreti ödemeniz gerekli. Büyük hamamı geçtik. Sonrasında küçük hamamı geçtik. Ee, Roma hamamı bunlar. Ondan sonrasında bir pazar yeri vardı, Agora. Oraya geçtik. Amfiteyatroya uğradık. Ve şu an farklı bir limana daha geldik. Yani kentin neresine girerseniz girin bütün caddeler sizi denize ulaştırıyor. Faselis Antik Kenti gezimizi de tamamladık. Kentin muhtelif yerlerini gezdik. E, yola çıkacağız. Karnımız acıktı. Ne yapalım? Ulupınar'a gidelim, orada bir yemek yiyelim.
I really wanted to get it right.
Uzun yolumuz var. Yola çıkmadan bir karnımızı doyuralım istedik. Antik kentten Ulupınar'a geldik. Burası nasıl bir yer? Yeşillikler içerisinde genelde çınar ağaçları var. Çınar ağaçlarının altında akan suyun civarında kurulmuş masalar var. Burada yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Alabalık, bıldırcın, işte kırmızı et, tavuk eti tarzında yiyecekler var. Ben de kendime bir tane alabalık ısmarladım kiremite. Uzun zamandır yememiştim. En son Karadeniz'de yedim. Burası Kemer'le Adrasan'ın tam ortasında diyebiliriz. Yani bu bölgeye geldiyseniz bir yemek için bence burası denenebilir. Özellikle sıcak yaz günlerinde serin bir ortamı var. Bu arada bu videomuzun da sonuna geldik. Çok keyifliydi. Çok güzel bir altı gün geçirdik. Siz de keyif aldıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ulupınar'dan sevgiler.
Into the wild again. Tell me, when does it end? Hot under the shadow, the shadow of the morning.